Merhaba arkadaşlarım, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün bu güzelliğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Halen Örgümü Dediniz kanalına abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, bugün şöyle Kartopu'nun arkadaşlarım Zambak isimli iplerini kullanarak iki renk, bakın biraz kalınca bir ip, bunları kullanarak bir paspas yapacağız. Şöyle tığımızda üç buçuk milim arkadaşlar. Tığ önemli değil. Tığ buradan deliklerden rahat geçmesi önemli. Başkaca herhangi bir özelliğe sahip değil. Şimdi şuradan başlıyoruz. Siyah olan yerimizden arkadaşlar. Ee, kenarda beş tane ya da altı tane bu şekilde delikler bırakıyoruz. Bakın arkası da bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Böyle kalın evde kalmış ipleriniz varsa rahatlıkla bunlardan yapabilirsiniz. Bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Bunu isterseniz seccade yapabilirsiniz. İsterseniz yolluklar yapabilirsiniz. Ee, şöyle gayet rahat bir şeye sahip. Bakın bir de halı kaydırmaz kullanacağız. Halı, halı kaydırmazın üzerine bu işlemi uygulayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi e, şu şekilde dediğim gibi halı kaydırmazınızın boyutuna göre kenarından ne kadar böyle e, sıra istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bir miktar bakın şöyle göstereyim. Şimdi şuradan kırmızı ipimle başlayıp buraya kadar gidiş geliş yapacağım arkadaşlar. Dönüşler yapacağız ve e, bu da siyahı ben buradan başladım. Siyahtan başladım. Daha sonra kırmızıyı ördüm. Şöyle araya iki sıra e, olarak siyah gittim ve siyah ipimle yine bu kısma şurada yapmış olduğumu buraya uyguladım arkadaşlar. Yani çok kolay, çok güzel bir çalışma oldu. Umarım sever ve beğenirsiniz. Hemen ipimizi alıyoruz. İlk başlangıç yerini ben sizlerle paylaşacağım şimdi. İlk başlarken diğer tarafta siyahla başlamıştık. Bu tarafta kırmızı ile başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar giriş yapıyorum ve alıyorum. Bir tane de üzerine şu şekilde alıyorum ve aynı yerden bir tane daha yapmış oluyorum. Ve tekrar üzerine alıyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum ve bu şekilde bütün deliklerimizin içerisinden alarak gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Biraz gevşek gevşek yapın kenar kısmı olduğu için. Çakma sık iğne yapıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde. Ayrıca kenar yapmaya da gerek yok arkadaşlar. Yeni başladığınızda bu siyah kısmı örmeden bırakacağız arkadaşlar. Şimdi bakın, siyah kısım ile kırmızının birleşim yeri olan şu deliğe de bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Şimdi burada geri döndük. Burası önemli arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi bunu biraz gevşek bırakıyorum. Şöyle çıkmasın kaçmasın diye. Ve şuradan giriş yapıyorum. Bakın siyahın dönüş yerinden giriş yapıp bunu içerisinden geçiriyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve halı kaydırmazımı şu şekilde tutuyorum ve buradan devam ediyorum arkadaşlar. Bakın şöyle hemen hem tutunma yerinin nasıl yapıldığını göstermek amaçlı da buradan başladım arkadaşlarım. Diğer tarafı yaptım zaten. Ee, gördüğünüz gibi kolay bir yapıma sahip. Yani öyle herhangi bir zorluğu yok. Sadece biraz gevşek yapın. Halı kaydırmazınız kasılmasın. Şu aralarda tek dikkat etmeniz gereken yer orası. Ayrık ayrık durmasın diye de az önce yaptığımız işlemi yapıyoruz arkadaşlarım. Bakın bunun birleşim yerleri de aynı şekilde. Bakın şöyle ayrı ayrı durmuyor. Yani birbirine bağlı, bağlamış oluyoruz birbirine. Evet, hemen devam edelim. Halı kaydırmazınızın boyutuna göre bu deseni verebilirsiniz arkadaşlar. Kaç sıra yapacaksanız bu şekilde basamak basamak her bir basamağı, yani her bir parçayı ayrı ayrı renklerle de yapabilirsiniz. Seccadeye de çok güzel oluyor arkadaşlarım. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Veya böyle işte ipleri değerlendirmek amaçlı yapacağınız bir çalışma da olabilir. Evdeki artık iplerinizi ekleyip ekleyip birbirine uygun renklerle birleşim yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın geldim sona.
Sonda yine her zamanki gibi son delikten alıyorum. Geri dönüyorum şu şekilde ve bu tarafına çeviriyorum. Geri döndüm. Yine şuradan bir tane daha şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Kenar yapmamak için. Evet, buradan bu şekilde de geri dönerek paspasımızı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bakın son yerlere geldim. Şimdi bakın burada yine az önce yaptığımız gibi şuradan alıyorum, birleştirdim. Bakın son deliğe de yaptım. Üzerine alıyorum. Şu yapmış olduğum siyaha bağlamış olduğum yere tekrar bir tane daha sık iğnemi yapıyorum ve bunu gevşek bırakıyorum. Şuradaki dönme yerime getirip tığımı şu şekilde alıp içerisinden kırmızıyı alıyorum ve çeviriyorum arkadaşlar. Şuradan yaparak devam ediyorum. Bakın böyle yaptım ve geri dönüyorum. Evet, bu şekilde gitgeller yaparak paspasımızı tamamlıyoruz. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum arkadaşlarım. Bakın gayet güzel, böyle şık bir görünüme sahip oluyor. Ee, umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Halen Örgümü Dediniz kanalına abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlarım. Bugünlük de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.